Evet, cümleten selamun aleyküm gençler. Hah, burada Thanksgiving, Şükran Günü sanırım. Böyle bir şey. Tatil. Biz de geldik lota. Böyle arabaları eksik gedik bir şeylerini böyle tamamlayalım dedik. Ondan sonra orada bir tane Subaru var. Temizlenmesi lazım. Kenara koyduk. Buna plaka taktım Mercedes'e. Kendim biniyorum artık. Orada title bekleyen 3 tane satılmış Subaru var. Burada title'ları hazır, satışa hazır bir Explorer, bir Outlander var. Ondan sonra Legacy, Cruze ve Fusion var. Bunlar da satış hazır. İçeride de işte toparlıyoruz temizlik memizlik. Detailing. Bugün böyle. Tatil burada. Ama çalışmaya devam. Yeğen de maç izliyor orada. Oturmuş masaya. Enişte de arabasını temizliyor. Olaylar böyle bizde. Saygılar, sevgiler. Ne bakıyorsun? Seni çekiyorum.
Ne çekiyorsun?
Maç izliyorsun ya, Fenerbahçe Galatasaray.
Shorts mu çekiyorsun?
Aynen.